Miyav, miyav. <laughs> Oo, siz de duydunuz mu? Küçük bir kedi ağlıyor sanki. Miyav. Aa, tatlı pisicik ne oldu? Oyunlarımı bulamıyorum. Kaybettim. İstersen şimdi birazdan güzel güzel parmak oyunları çıkacak. Belki onların içinde senin oyunun da vardır. Ne dersin? Hah, harika bir fikir. Haydi izlemeye gidelim. Haydi gel. Aha, çok eğlenceli, çok güzel.
Örümcek, örümcek, örümcek. Yumurcak, yumurcak, yumurcak. Hup. Bak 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 bir örümcek tavana çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek tavana çıkıyor gizlice. Tavana çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Tavana çıkıyor, ağları çözüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana çıkıyor, ağları söküyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan yumurcak. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan yumurcak. Hey, ağımı niye söktün? Ay, örümcek geliyor.
Şimdi tekrar ediyoruz. Hazır mıyız?
Örümcek, örümcek, örümcek. Yumurcak, yumurcak, yumurcak. Hup. Bak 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 bir örümcek tavana çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek tavana çıkıyor gizlice. Tavana çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Tavana çıkıyor, ağları çözüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana çıkıyor, ağları söküyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan yumurcak. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan yumurcak. Hey, ağımı niye söktün? Ay, örümcek geliyor.
Bir sonraki videoda ne var acaba? Ay bilmem. İzleyelim de görelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.